Evet arkadaşlar, bugün bir yarışmaya girdim. Soru cevaplama yarışması. Hadi hızlıca cevaplayalım. iki yüz otuz dört artı dokuz yüz seksen. bin iki yüz otuz dört mü? bin iki yüz on dört mü? Hesapladım ve bin iki yüz on dört olduğunu düşün. Evet, doğru. yirmi üç çarpı iki. kırk altı, kırk yedi mi? kırk altı diyorum. Ya da kırk yedi mi desem? Bence kırk altı. yirmi bir bölü yedi. Hmm. iki mi üç mü? Arkadaşlar bu soruyu bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Ee, sanırım üç. Burada bir sandık var. Kazandın. Arkadaşlar kazandım. Yuppi. Görüşürüz.